Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün boyamızın bir kısmını yaptık. Hemen size şöyle güzelce gösterelim. Gayet güzel bir şekilde boyandı her taraf. Tertemiz mis gibi oldu arkadaşlar. Bembeyaz. Beyaz boya da her yere güzel yakışıyor değil mi baba?
Tabii ki.
Beyaz olmazsa olmaz arkadaşlar. Bir de şey çok güzel oluyor biliyor musun? Şu taraflar daha hala yapılmadı arkadaşlar. O taraflara astar çekilecek. Astardan sonra. Değil mi baba?
Evet kızım.
Güzelce boyasını sürelim üzerine.
Oraya astar çektim.
Oraya bir şey mi çektin? Ne çektin?
Astar.
Astar mı?
Hı hı.
Camlar da değilse daha güzel durur değil mi?
Hı?
Camlar da değilse daha güzel durur.
Tabii ki. Onlar da değişmiş olsa ayrı bir güzel olur da.
Onlar sonra belki.
Bu şekilde kızım e, boyasını önce astarını vuruyoruz iyi tutması için
Önce astarlıyorsun değil mi? Boyası daha güzel tutsun diye astarlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir kat boyasını geçtik. Görmüş olduğunuz gibi.
kestirmelerini yapıyor.
Şu an kestirmelerini yapıyoruz. Kestirme boyaları da yaptıktan sonra bir kat daha boya gideceğiz üzerine.
Hı?
İkinci kattan boya tamamen kapanıyor baba.
İkinci kat, üçüncü kat oluyor bazen kızım, belli, belli olmuyor.
Üçüncü katta değil mi? Boyanın iyiliğine de bağlı biraz.
Durumuna bak. Evet.
Kestirmelerini de güzelce yapalım. Arkadaşlar koridorunda malzemelerini bu tarafa çektik. Güzelce şimdi önce tavanını boyadık. Şimdi duvarlarını
Şimdi de duvarlarını şöyle bir
boyuyoruz. Boyamız çok kaliteli olmadı.
boyada sorun var biraz. Ne yapalım? O da olduğu kadar.
Aynen. Olduğu kadar artık arkadaşlar. Belki normal şeyde belli olmuyor ama üç dört kat boya istiyor. Çünkü kapatmıyor.
He.
Koridor bitmedi mi daha? Koridora var.
Ne yaptın baba?
Bir katı. Hı?
Her, ama çok güzel olmuyor mu? Boya yapılınca her yer bembeyaz oluyor ya.
Temizlenip serilecek.
Aynen. Şimdi mutfak da aslında beyaz ama yani boyanın tazeliğinden mi kaynaklı bilmiyorum. Burası daha böyle güzel, daha bir canlı duruyor.
Daha beyaz duruyor değil mi?
Arkadaşlar babam sanırım boya elimdeyken değerlendireyim dedi. Güzelce her yeri boyayayım dedi.
Tabii. Daha katı da sürecek.
Vallahi mis gibi oldu. Aynen tertemiz oldu.
Kapıları da boyayacak.
Ben de buradayım. <laughs> Vallahi çok güzel boyamış. Daha kapılar da boyanacak arkadaşlar. İçeriği sanırım boyamış. Şöyle bir bakalım içeriye. Şuralar sanırım daha kurumamış arkadaşlar. Yeni sürmüş. Gayet güzel. Tertemiz olmuş. Buranın en güzel özelliği arkadaşlar bence cam olacak. Neden diye sorarsanız. Çünkü cam çok olduğu için burası daha ferah, daha güzel, temiz bir ortama sahip olacak bence. Yazın güneşini bol bol alır. Vallahi güzel yapmış babam. Ellerine sağlık diyelim. Devam edelim biz boyamıza arkadaşlar.
İşte burada buzdolabı var ya, ikinci fazla geliyor. Ben ona kuru bakliyatları...
Ben onu ne bileyim bir şeyler alıp koyuyorum ara sıra. Dedim herhalde.
Yok, burada kuru bakliyatları koydum ben, makarnaları falan.
Konserve, menemen falan.
Malzeme çok olunca diyorsun değil mi?
Aynen.
Şimdi <laughs> dolabın içini değerlendirmek lazım. O yüzden.
Boş kalmasın dedin ha.
Vallahi kimseye verme bunları. Günün gün biri gelir şey alırsın bahçe evine.
Evet, hobi bahçesine götürmeyi düşünüyorum.
Ah. Zaman gelince buraya gelip gitmek zor olur senin için.
Bu sefer de diğer tarafa alışacak. Ama burada da bir kapısını açacak yeri olacak. Çok iyi bence. İstediği yerde, istediği zaman zamanını geçirebilecek. O değil de <laughs> boya çok mu baba? Diğer taraflara yavaş yavaş sanki babam gidiyor gibi.
Nereye?
Diğer odalara.
Annem mi geldi?
Yok ya son değil mi?
Bu son son tamam.
Kolay gelsin.
Sağ ol yengem, hoş geldin.
Hoş geldin.
Nasıl?
Uşağım.
Uşağım hoş geldin diye.
Aynen.
Tut.
Gel.
Mutluyum.
Baban gel gitti.
Nereye gitti bu?
He?
Şöyle.
Baban şeye gitti.
Çeksene, el
Enişten.
O ne?
Vallahi.
Kimin kafasına vuracağım onu?
Topla.
<laughs>
<laughs>
Şöyle.
Takma köftesi yapacağız ya annem çek.
He.
Evet, köfte yapacak bugün.
Ah. Soğanımı malzemeyi hazırla hemen doğrayayım.
Dövecek tokmak. Biz soğanımızı doğradık.
Ee.
Soyduk da.
İyi.
Sen bunu aşağıya götür, aşağıda soba yanıyor.
Allah'a.
Anne buna başka ne konuyordu?
Kekik, hemen şey, reyhan, sarımsak, soğan.
E, sarımsak mı lazım?
İki diş atıver, fazla olmasın, acı.
İçeri bak diyor.
Yoo, Vay anam vay, çok güzel oldu.
Beğenecek mi?
Oh.
Vallahi tertemiz değil mi?
Vallahi şeker olmuş.
Değil mi?
Kapıyı da mı boyadınız kız?
Kapıları boyayacağız şimdi daha.
Kapı boyanacak. Beyaz yapacağız.
En iyisi olmuş.
Daha kapılar boyanmadı.
Vallahi aynı şey gibiydi kız. Ee, tüke, e, türbe şeyi gibi, kapısı gibi.
Yeşil yeşil değil mi?
He, tür, türbelerin e, kapıları gibi.
Arkadaşlar duvarlarımız bitti sanırım değil mi baba? Şimdi kapıları boyayacağız. Bunun için de yağlı boya. Bununla mı sulandıracağım baba? Nasıl yapacağım?
Yengeni bir çağır bakayım bir.
Çağırayım bakalım.
Bu boya benim hoşuma gitmedi.
Gitmedim yine.
Hı hı.
Arkadaşlar boyanın rengini babam sevmedi.
Yo, ben onu bilemedim. Sonra atarım, ikiye böleyim dedim ya.
Kapatmaz dedi. O yüzden diğer boyayla mı boyuyoruz kapılarımızı?
Beyaz boyayla.
Beyaz boyayla boyuyoruz. Şey diyor ki annem diyor ya, hani normal bir yere gittiğin zaman türbelerinde yeşil kapılar ya.
Annem öyle diyor, türbe evi gibi diyor.
Kurtulduk diyor.
Biri sesleniyor. Can sesleniyor.
Gülcan sesleniyor. Kimse.
Evet.
Annem diyor ki kapıyı görünce aynı diyor türbeye girmiş gibi oluyorum diyor, türbe evi diyor.
Yeşildi ya. Renkli gene. Şimdi beyaz. Çok güzel olacak.
Annemi kandırmıştım ben de.
Ne diye?
Anneme dedim ki, anne dedim biz bu kapıyı dedim beyaza boyadık dedim. Sabah bir kalktık dedim. Yeşil olmuş kapı dedim.
<laughs>
Meğerse dedim evin altında dedim türbe varmış dedim. Vallahi mi diyorum ben bu evde yatmam dedim.
<laughs>
<laughs> Annem korktu, yatmadı o gün.
Evet.
Şaka yapmışlar. O da iyiymiş. Şöyle geçelim. Kapatacak mı sence?
Kapatır.
Kaç katlı kapatır sence baba?
İki kat.
İki katta kapatırsa iyi. O zaman iyi. Şura tahtanın olduğu yere sürecek misin tekrar?
E, oraya onu biraz çeksin dedim.
Tahtanın olduğu yere tekrar sürecek misin?
Çekmeyince sürmüyorsun.
Değil mi?
Tabii ki.
Yalnız baba şu üst ahşap görünümlü ya tavan.
Hı hı.
Şurası. Girince şöyle bir değişiklik hissediyorum ama şurada bembeyaz ya.
Hı hı.
Orası çok şey duruyor böyle. Farklı duruyor ama ahşap görünümü daha bir renk katıyor. Daha bir değişik. Bu arada biz de yemeklerimizi hazırlıyoruz içeride. Yemekler pişiyor. Bugün senin sevdiğin yemeklerden yapıyoruz baba.
O nasıl oluyor?
Bugün nohut var.
Oo.
Sütlaç var. Pirinç pilavı dün yaptığımız için bugün bugün de bulgur pilavı yapacağız.
O da güzel.
Bir de güzelce yanına mercimek çorbası. Aslında yengem revani yapalım mı dedi. Revani miydi yenge? Onu da yapalım dedi. Onu da sonra yaparız akşama belki. Şimdilik dursun.
Yarın da buradayız nasıl olsa.
E yarın da yaparız olur. <laughs> Bugün normalde börek yapacaktık peynirli.
Fatih nasıl olsa arabayı getirmediği müddetçe.
Gidişimiz yok diyor.
Arkadaşlar ev sahibi arabaya el koyduğu için bir yere kıpırdayamıyoruz.
<laughs>
Onun için boya, boyama bitmeyince diyor arabanı getirmeyeceğim diyor.
Yoksa babam bu kadar durmazdı arkadaşlar.
Onun için bir an önce bitirmemiz lazım.
<laughs> Araba bitmedi mi?
Bitmiştir o.
Araba bitmiştir, bekliyor diyor ona.
Hı hı.
<laughs> İyi bakalım. O zaman sen kapıyı boyamaya devam et baba.
Tamam hocam. Ben şöyle bir
Biz de içeride yemeklerimizi yapalım. Arkadaşlar en son olarak kapımızın rengini gri renkte olmaya karar verdik. Çünkü beyaz kapatmadı.
Boya kusuyor.
O renk de güzele benziyor ama, değil mi?
Bu gri de değil enişte. Bu kahverengi tonlarında sanki.
kapağın üzerinde gri deyin.
Bej mi desem? Bej rengi değil değil mi bu?
Yok bej de değil. Bejin koyu tonu bu bence.
Olabilir.
Aynen.
Koyu tonu. Olsun, güzel oldu.
Ama bence bu kapatacak gibi.
Kapatsın da. Hem kir de göstermez çocuklar.
Kapatır bence.
Aynen. Vallahi kapatıyor bak.
Bir.
Kapatıyor. Aynen, çok şükür.
Hadi baba kolay. İşin kolaylaştı biraz.
İnşallah.
Aynen bakalım. Sonradan rengini değiştirmezse.
Aa bak gördün mü?
Enişte hakikaten helal et. Valla sana da eziyet oldu böyle.
Aynen.
Çekilin bakayım, ben de bir de bakayım.
Bak
Bir olmadı o,
Çekilin.
Gel bak gel.
görüyor musun bu işte.
olmadı bu.
Öbürü olsa
Kirli boya. Hmm, bu
Ha.
uğraşır.
marka mı güzel oluyor?
Hilli, Maraşal.
Ama bunun rengi de çok güzel bir renge benziyor.
Aynen, çok tatlı bir renk oldu.
Bence de.
Ay ne güzel oldu bak.
Ya çok güzel oldu.
Allah razı olsun. Bak bir beğenen oldu. Siz beğenmeseniz beğenmeyin.
Biz beğendim, ben beğenmedim
Beğendim beğendim.
Değil mi yenge?
demedim.
Ben de beğendim.
Yeter her babasının evinde o da yoğurdu ya.
<laughs>
Aa, babamın evinde en kralı var anne. Şimdi niye öyle diyorsun?
Seni demiyor, Fatih'ini diyor.
<laughs>
Senin baban en zenginleri de.
<laughs> Eşine de laf yok.
Ay anne ya.
Tabii canım. Benim kayınpederin kapısı böyle bir irekli derdi ki.
Ama çok güzel bir renge
Çok güzel kapısı vardı.
Oldu oldu, güzel oldu.
benziyormuş bence.
İyi, tamam.
Baba biz de mi yapsak böyle evin?
Bence beyaz uymazdı yenge buraya. İnan bak.
Aynen.
Allah çok güzel oldu.
Bakalım. Baba biz de mi bu renk yapsak evin kapılarını?
Yok kızım.
Neden? Benim çok hoşuma gitti. Bence gayet güzel olacak.
Bu güzel de kızım.
Ha?
Şimdi kim boyayacak?
Biz boyarık Gülcan'la.
Terzi kendi söküğünü dikemezmiş değil mi yenge?
Aynen. Ben şöyle bir geçeyim.
Aynen öyle. Dün konuştum.
Aha, yapıştırdın beni.
Ay yavaş. Ana
<laughs>
Bu sefer de kapatıyor enişte.
Arkadaşlar. Şurası sanırım tam kurumamış.
Yok yenge daha belli olmaz.
Güzel mi diyorsun?
Belli.
Bir, bir boyayayım da şimdi elim bazı şeyde
Vallahi arkadaşlar mis gibi tertemiz oluyor her yer.
Biz de boyayalım mı?
gözünüz kesiyorsa sağa sola dök. Bak ben hiç dökmedim.
Ben dökmüyorum diyor yani. Güzel boyayabilirseniz diyor boyayın diyor.
Şimdi bunu boyayamam. Bunun ayrıntıları çok fazla.
He öbürlerini
Evet.
Öbürlerini deneyebilirim.
daha fırçada da şu boya var. Bu su bazlı, tamam mı bu yenge?
Hmm.
Öbürü tinerli. Bu hemen kurur.
Öbürü çok ağır kokuyor bir de. Değil mi?
Şu fırça hem temizlensin, olmasa bir kat daha vururum. Burası salon kapısı.
Hı hı.
Tamam, acele etmeme, yavaş yavaş. Böyle olursa insan zorlanmıyor.
Aynen.
Güzel rengi. Seni zorlamayacak bu renk baba.
İyi.
Kolaylık sağladı.
Ya hepsini biliyor da bazen <laughs> işte.
İşte lafımı dinleyen yok de.
Ay.
Sakal bırakman lazım enişte.
Ya aslında Fatih,
Sakalım yok ki sözüm dinlensin misali.
Değil mi?
bunda Fatih alıyordu da gri baktım. Benim istediğim normal bu gri değil. Gri yazmışlar üzerine de.
Evet, bu gri değil aslında.
Farklı bir renk diyorsun. Ama bu renk de çok güzel bence.
Ama aynen bu renkte oldu. Bu aslında
Yenge diğer kapıları ne yapacaksın? O kapılarda...
hepsi bu renk olacak.
Ha, onlar da boyanacak.
Evet, hepsi bu renk.
Ha. <laughs> İyi bakalım.
Yenge değil.
Evet arkadaşlar.
Usta.
Bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.